Gözlem Günlüklerinin yeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün klasik olarak Kayra nasılsın diye başlayacağım ama aslında bugün de onun çok keyifli olduğunu düşünüyorum bu sefer.
Evet.
Çünkü onun prensi olarak gördüğü, çok sevdiği bir oyuncuyu inceledik, araştırdık, sizlerle paylaşacağız. Kayra, sana pası atacağım. Bu bölümde biraz daha seni konuşturacağız.
Evet.
Özellikle dediğim gibi senin ilgi alanında bir profil, özellikle ilgilendiğim bir profil. Ama geçerken ben gene temel bir iki bilgiyi vereyim.
Aynen abi.
Sevgili aynen Salvatore Esposito.
Onlarla başlarsan güzel olur.
Doğum tarihi 7 Ekim 2000, yani 22 yaşında. Oynadığı takım SPAL, Serie B'de şu anda İtalya'da. Uyruk İtalya, kendisi bir İtalyan. Aynı zamanda öncelikli mevkisi ön libero ama orta sahanın birçok bölgesinde oynasa da ağırlıklı olarak oynadığı bölge ön libero diyebiliriz. Diyeyim. O zaman pası sana atayım. Ondan sonra benim de gözüme çarpan detayları araya girip ben de paylaşırım. Sendeyiz diyelim.
Tabii ki.
Buyur.
Tabii ki. Abi Esposito hakkında şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir kere her futbol sever eğer bu oyuncunun maçına geldiyse ya bu adam niye burada diye başlar mevzuya. Öyle başlayacağım. Ben zaten bu adamın niye burada olduğunu, bu kadar süredir niye bir üst lige, Serie A'ya çıkmadığını çok merak edenler içerisindeyim. Biz zaten bu videoyu çekerken de transfer olması gündemde Serie A'ya. Çünkü kabına sığmıyor deriz ya bazı oyuncular. Hakikaten bu oyuncu kabına sığmıyor. Zaten incelediğimiz zamanda da inanılmaz rakamlara çıktığını göreceğiz. Esposito açısından. Ben bildiğimiz oyuncuların karışığı olarak biraz anlatayım istersen.
Olur.
Esposito mesela Bigli'ye kadar iyi bir oyun zekasına sahip. Aynı zamanda Torreira kadar da mücadeleci bir yapısı var. Bunların ikisi zaten bir araya gelince ortalama bir İtalyan orta saha çıkıyor. İtalyanların genetik özelliklerinden bir tanesi. Dediğim gibi çok acayip sayılara çıkıyor özellikle Esposito Serie B'de. Bu kadar durması gerçekten ilginç. Mesela bu sezon başında ilk 16 maç açısından isabetli pas oranı %87 abi. Bunların neredeyse 50-50 diyeceğimiz 483'ü kendi sahasında, 520'si de rakip sahada. Ben birçok Twitter'da gezdiğim Serie B sayfaları olsun, Türklerdeki bazı scoutlar olsun, bu oyuncu için inanılmaz bir yetenek, kabına sığmayan bir oyuncu, inanılmaz bir pasör ve fiziksel olarak da gerçekten üst seviyelerde bir oyuncu Esposito.
Evet.
Aynı zamanda pas yüzdesi şu an %89.3. Uzun pas yüzdesi 6, uzun pas oranı 6.55 ile devam ediyor. Şans yaratma konusunda çok iyi. Ortalama 2.13 şans yaratıyor. Bu kadar fiziksel mücadeleye giren bir oyuncu için gerçekten üst düzey.
XG yakalama açısından da 0.38 mevkisine bakıldığımızda hiç fena sayılmaz. Asist beklentisi 0.17 maç başına, bence Serie B'de bu kadar defansif oyunun döndüğü Serie B açısından bir ön libero için fena sayılmayan rakamlardan bir tanesi. Başarılı dribbling sayısı 1'in üzerinde bu sezon. Gerçekten o da istatistiksel açıdan gözümüze çarpan özelliklerden bir tanesi. Dediğim gibi oyun görüşü abi kusursuz. Tonali kadar neredeyse Tonali'nin biraz altı. Tonali'yi onunla kıyaslamıyorum tabii ki ama şu anda baktığımız zaman oyun görüşü açısından Serie B'nin zaten iyi oyuncusu. Serie A'ya geldiği zaman da ben ilk 10 içerisine gireceğinden hiç şüphem yok. Transfer olursa.
Hızlıca hızlıca adından söz ettirecektir Serie A'da. Yani Serie B'de bile dediğin gibi yani birçok scout ya da bu tarz araştırmalar yapan sosyal medyada sayfaları gördüğümüzde herkesin mercek altına aldığını görüyoruz aslında.
Aynen öyle.
Bu anlamda parlıyor bana sorarsan.
Aynen öyle.
Ben şöyle bir geçmişine baktım.
Kesinlikle.
Bol bol kiralanan bir profil. Yani Castel tam çeviremedim de ya. Castellammare. Castellammare mi?
Aynen.
Burayı da böyle biz mim olarak alırız benim.
<chuckles>
Oradan Brescia'ya altyapısına geçiyor. Oradan Brescia'dan Inter altyapısına gidiyor. Inter U17'lerde oynuyor. En son sonrasında SPAL önce kiralıyor, sonra tekrar oraya gidiyor.
Altyapısına transfer ediyor.
Aynen altyapıya transfer ediyor. Abi bayağı çetrefilli dolaşmış durmuş. Bir Seri C'de Ravenna dönemi var. Bence orada da çok etkili oynamış. Biraz istatistiklerine baktım. Kievo'da keza yine o şekilde oynuyor. Sonra tekrardan takımına dönüyor. Ben gözüme çarpan bir iki defosu var.
Evet.
Ondan da birazcık bahsedeceğim ama ondan önce ekrana şöyle bir getirelim.
Hı hı.
Şimdi sen zaten bazı özelliklerinden bahsettin. Ben de seni destekleyeyim. Şu anda E3 belgesini açtım.
Evet.
Üçüncü sayfadayım yine.
Evet.
Orada asistteki ligdeki sıralamasına bir bakar mısın? Yani 5.
Evet.
sırada gerçekten aslında bu anlamda ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Asist beklentisi de.
Ve şeyine bakarsan da abi 0.17'den bu istatistiği yakalamış olması da oyun zekasının ne kadar ileri seviye olduğunu gösteriyor.
Ha, hemen bir altta da oyun kurma. Zaten o da onu destekliyor.
Abi evet. Alameti farikası yani zaten.
Aynen öyle. Orada direkt destekliyor. Yani ligde bu konuda Seri B'de ikinci sırada abi. Yani zaten bunların hiçbirinin tesadüf olmadığını istatistikleri doğru analiz ettiğinizde görebiliyorsunuz abi. İşte alt üstteki istatistiği dediğin gibi yani asist beklentisini alttaki oyun kurma destekliyor zaten.
Hı hı.
Bunlar birbiriyle bağlantılı.
Evet.
Hemen sol tarafa baktığımızda ligde 13. sırada abi pozisyon konusunda da. Yani bayağı etkili bir oyuncu. Ben Dewsbury Hall'u incelemiştik biliyorsun. Orada gözüme çarpan bir konu burada da yine modern futboldaki geçiş oyunlarında kısa pas oyuncuları, hani kısa pas becerisi eyvallah iyidir ama uzun pas konusunda ne kadar etkili oyuncuysanız o kadar avantajlı olabiliyorsunuz.
Evet.
Hızlı oyunda, akan oyunda. Esposito yine burada da ligde 7. sırada gösteriyor kendini. 4. sayfaya baktığımızda ekrana veriyorum şu an. Gerçekten çok yüksek rakamlar bu arada. Benim en ilginç ilgimi çeken diyeyim konu şuydu. Hemen buradan da bir tekrar teyit edeceğim. Daha sonra onu söyleyeceğim.
Hı hı.
Yok, o bu oyuncu da değilmiş ya. Yok, ben yanlış bir bilgiye bakmışım şu anda da.
Hı hı.
Sanırım Dewsbury'de söyleyecektim. Orayı unutmuşum. Hiç önemli değil. Burada şu anda bir yandan da bakıyorum. Ben defosundan bahsedeyim. Benim gözümde defosundan.
Tabii.
Bilmiyorum. Katılır mısın? Bu oyuncunun tek defosu ne biliyor musun? Zaten bir oyuncudan örnek verdin. Tam oraya dokundurdun. Bak, Biglia'nın oyun kurma zekası var dedin. Eyvallah. Aynı şekilde düşünüyorum.
Hı hı.
Bir adam söyledin ama Torreira dedin ya.
Torreira. Hırçınlığın açısından söyledim Torreira.
Ha, aynen. Yani bu sezon 17 maçta ligdeki 5 sarı kart zaten çoktan gördü yani. Hani çok fazla kart görme ihtimali olan bir oyuncu.
Evet.
Bu hırçınlığını daha dengeli bir şekilde kullanabilirse
Perçinlemesi lazım biraz.
evet, onu törpülemek deriz ya hani. Biraz törpüleyebilirse çok daha verimli bir oyuncu olacaktır kendisi adına. Çünkü çok ince bir çizgi bana sorarsan Kayra bu.
Hı hı.
Yani törpülemekten ziyade daha da hırçınlaşırsa çok tehlikeli bir kariyeri açısından tehlikeli ve kötü bir noktaya gidebilir mevzu. Ama doğru şekilde yaparsa çok etkili bir oyuncu zaten.
Abi hı hı. Şöyle sorumluluk almaya bayılıyor ki zaten 2000 doğumlu bir oyuncu ve takımın kaptanı konumunda şu an. Bu çok önemli bir özellik. Ben gittiği takımda da bir iki yıl içerisinde eğer çok üst düzey bir durum yoksa kaptanlık rolünü alacağını düşündüğüm oyunculardan biri olur. Spezia konuşuluyor. Kaptanlık özelliği, takım ruhu çok üst düzey bir olan bir oyuncu. Ve ikili mücadele açısından da kaçmayan bir oyuncu. İkili mücadelelerden ve çok başarılı. Başarı yüzdesi özellikle sezonun ilk maçlarında aşırı yüksekti. Daha sonra oyun açısından biraz daha evrildi. Daha hücum yönüne ağırlık vermeye başladılar. SPAL açısından. Oyuncunun şöyle bir güzelliği de var. İnanılmaz iyi bir şutör abi.
Denk gelmişsindir illaki maçlarını izlerken. Çok iyi şutlar çıkartabiliyor.
Evet.
Zaten gollerinin çoğunluğu ceza sahası dışından çektiği şutlarla gelmiş olan bir oyuncu.
Tam ben diyecektim. Daha çok ceza sahası dışından çekiyor zaten.
Evet. Sert şutlar kaleyi özellikle cepheden ve kenardan gören pozisyonlarda sert şutlarla kaleciyi alt edebilen bir oyuncu. Dediğim gibi izlemesi çok zevkli bir oyuncu. Umarız daha iyi yerlere gelir. Serie A'da da tutunarak, tırmanarak devam eder ve bir Serie A efsanesi haline gelebilir. Çünkü Serie B gerçekten artık onun ligi olmadığı belli. Hatta bu oyuncu için ben şöyle de bir örnek verebilirim. Premier Lig seviyesinde de oynayabilecek potansiyelde olan bir oyuncu. Ama tabii ki bu bir sonraki basamak. Şu anki basamağı Serie A'da düzenli olarak forma giymesi, bu yüksek istatistikleri Serie A'da da tutturması yönünde.
Eyvallah. Bak bir gözüme çarpan dikkat çekici bir konu. Dalsbury'de konuştuğumuz mevzunun aynısı. 0-20 metre %69.7 isabetli oynayan adam 30-40 metre ve 40 metre üzerinde %91,5'lara buluyor abi.
Evet.
Başarı isabeti. Çok yüksek. Yani dediğim gibi herhalde birazcık da bunu şeye de yorabiliriz. Oyuncular kariyer planlamalarını yaparken sadece takım olarak bakmıyorlar da oyun stillerini de modern futbola doğru evriltmeye çalışıyorlar ya.
Evet.
Geçiş oyunundaki pas yüzdeleri bu yüzden çok etkili. Hani tiki taka oynamıyorsanız özellikle daha geriye yaslanmayı da seven, kontraya çıkmayı seven, hızlı kontra atak yapan takımlarda oynuyorsanız bu tarz oyuncular çok etkili olabiliyor abi. Çünkü özellikle hani pırpır dediğimiz klişeleşmiş deyimler var ya.
Evet.
Kanatlarınızda öyle pırpır oyuncular varsa abi böyle adamlar bir uzun pasla savunma önünde topu kaptığında hop bir bakıyorsun birden pozisyona giriyorsun.
Evet.
Türkiye'de en iyi örneklerinden biri kimdir? Onyekuru gibi profiller mesela.
Evet. Bir de 11.
Yani
sayfaya gelebilirsen abi orada da bir şeye dikkat çekmek istiyorum.
tabii hemen 11. sayfaya geliyorum. Burada şeyler var. Maçlarla ilgili genel, evet.
Aynen.
Şu an geldim.
Abi dikkat çekmek istediğim bölüm şu. Doğru pasları abi. Doğru pasta neredeyse %80'in altına düştü.
Evet.
Hatta %85, %82'nin altına düştüğü maç sayısı çok az. Yani bir nevi bu oyuncu bir sigorta.
Evet.
Alacaksın ve seni üzmeyecek. Belli bir performansın çoğu zaman sana üstünde verecek. Biz bu oyunculara sigorta tipi oyuncular diyoruz. Baktığımız zaman.
Kesinlikle abi. %100 katılıyorum. Şu anda ben de şöyle bir inceliyorum bu sezonun maçlarını. Abi yani yok gibi bir şey. Bak şeylerde var. Geçen sezon Nisanlarda falan arada bir maç. Hani böyle ama şey 6 maç adam %90 civarı oynayıp bir maç %75'e düşürmüş.
Evet.
Yani bunlar çok anlaşılabilir şeyler. Bence hiç sıkıntı değil. Ama dediğin gibi mesela son 5 aylık profile baktığımız zaman abi kusursuz bir doğru pas yüzdesi var abi. Çok yüksek.
Aynen öyle.
Ve bu arada şeyi de unutmayalım.
Aldığı pas sayıları da yüksek dikkat ediyorsan. Hani böyle topa çok dokunmayayım, sorumluluktan kaçayım.
Evet.
Öyle bir profil olmadığı da çok aşikar. Onda aynen.
Oyun kuran o zaten. Gideceği takımda da büyük ihtimal olacak.
Ya, muhtemelen.
O Regista dediğimiz oyuncu tipinde.
Kesinlikle abi. Ben ekstradan da bir şey söyleyeceğim. Bizim scoutlarımız böyle adamları niye görmüyor? Neden biliyor musun? Çünkü 22 Aralık 2022, yani yaklaşık olarak 8 gün önceki, 10 gün önceki veriye baktığımda Kayra, pardon 12 gün önceki veriye baktığımda Transfermarkt'tan veriyoruz zaten bunları biliyorsun.
Hı hı.
Piyasa değeri 3,5 milyon görünüyor abi.
Evet. Bayağı düşük. Ben olsam herhangi bir Anadolu takımının yerine ya da bizim büyük takımların yerine direkt çekebileceğim bir oyuncu.
Yani abi ya, abi Anadolu takımını geçtim. Bak hadi onlara dediler ki 3,5 görünüyorsa atıyorum 6'ya 7'ye verdiler. Abi ha zaten gelmez.
Onlara gelmez de zaten bence kariyer planlaması açısından.
O ayrı. Dediğin gibi bizim büyük takımlar mesela abi hiç mi görmüyorlar ya bu çocuğun piyasa değeri 3,5'sa ver 7 ver 8 ver abi, çok şey değil.
Evet. Çok farklı bir şey izleyebiliriz Esposito'dan bu arada.
Yani dediğin gibi hani pazarlık pazar ağzıyla konuşursak şey derler ya, üzmez diyorsun ya.
Evet. Evet, üzmez. Bu oyuncu üzmez.
Ya hani Allah vermesin çok büyük bir sakatlık falan yaşamadığı sürece abi bu belirli bir istikrarı çok genç yaşta oturtmuş, profesyonelleşmiş profiller yani.
Aynen öyle.
Bence en önemli kısmı bu abi. Yani 22 yaşında Türkiye'de yetişen bir oyuncu çok fazla dalgalanma yaşarken işte şu an konuştuğumuz Esposito abi bak nerede? Kaptanlık yapıyor abi. Yani bu çok önemli bir konu diye düşünüyorum.
Evet, kaptanlık yapıyor.
Onun dışında ekstra eklemek istediğin bir şey varsa alayım. Yoksa kapatıyoruz.
Abi sadece izleyicilere şunu öneriyorum. Benim ricamı kırmazlar umarım. Bu oyuncuyu derli toplu kafayla bir izlemelerini, hatta vakit bulurlarsa yorumlarda, Discord'da bize de ulaşabilirler. Beraber de konuşabiliriz.
Evet.
Çünkü bu oyuncuyu konuşmaktan ben zevk alırım. Öyle bir oyuncu. Ya gerçekten aşırı zevkli bir oyuncu yani. İtalyan orta saha zaten kelime şeyiyle zevkli bir kelime. İtalyan orta saha.
Aynen.
Esposito da bu tip bir oyuncu. Zevkli bir oyuncu. Ben çok seviyorum. Kariyerinde de umarım iyi yerlerde görürüz. Belki bizim ligde o 3 büyükler, hatta 4 büyükler Trabzon'da kattığımız zaman oralarda gelecek oyuncu profili olur ileride. İnşallah oraya düşmez ama bakalım.
Ben de son olarak şunu ekleyip hemen kapatıyorum süremizi geçirmeden. Şöyle diyeceğim dedin ya, umarım izlerler, gelirler, konuşurlar. Bakın bugün izlemezseniz biz bu videoyu 4 Ocak 2023'te çekiyoruz.
Evet.
3 yıl sonra zaten çok farklı yerlerde görünce bu videoya geri dönenler de bu konuşmamızı hatırlasın. Oha bu adamı zaten konuşuyorlarmış dersiniz. Bir gün zaten bizce, yani ben Kayra'nın bana katılacağını düşünüyorum. Bir gün siz de izlemek zorunda kalacaksınız çünkü iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz.
Evet.
O zaman ne diyoruz?
Ya benim kafamda şey canlanıyor bu arada abi. Hemen kısaca söyleyeyim. Bir Şampiyonlar Ligi finalinde Esposito'nun orta sahada top ayıp oyun kurması, öyle bir kariyere sahip olması kafamda canlanıyor bu oyuncuya baktığım zaman.
Biz de o zaman öyle bir kariyer dileyelim. Keyifle izlemeye devam edelim.
Evet.
Bu bölümün sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi, Abone olmayı, kanala abone değilseniz unutmayınız. Onun dışında etrafınızda bu tarz yayınları seven insanlar varsa canlı yayınlarımız da var bu arada. Hem Twitch'te hem YouTube'da. Diğer programlarımıza da bekleriz. Bol bol yorum ve geri dönüş istiyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın, iyi günler.